DNA ile RNA'nın karşılaştırılması her zaman soru değeri var. DNA yapısında adenin, guanin, sitozin farklı olarak timin var. RNA'da adenin, guanin, sitozin farklı olarak urasil var. DNA'da deoksiriboz, RNA'da riboz. DNA'da fosfat grubu var. RNA'da da fosfat grubu var. DNA çift zincirli, RNA tek zincirli. Devam ediyoruz. DNA kendini eşleyebilir ve onarabilir. RNA kendini eşleyemez, onaramaz. DNA yıkılıp yeniden yapılamaz. RNA yıkılıp yeniden yapılabilir. DNA ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, mitokondri, kloroplastlarda, prokaryot hücrelerde sitoplazmada bulunur. RNA ökaryot hücrelerde çekirdek, çekirdekçik, sitoplazma, mitokondri, kloroplast, ribozomda bulunur. Prokaryotlarda ise sitoplazmada ve ribozomda bulunur. DNA protein sentezini dolaylı olarak yönetir. RNA protein sentezine doğrudan görev alır, katılır. Evet, bu şekliyle farklarına dikkat çektik.